Tarihte bugüne hoş geldiniz. 1894 yılında, Uluslararası Olimpiyat Komitesi, dünya çapında spor ve fiziksel aktiviteyi teşvik etmek ve uluslararası anlayış ve barışı geliştirmek amacıyla Paris'teki Sorbonne'da kuruldu. Komite, olimpiyat oyunlarını düzenleyip sürekliliğini sağlamaktan sorumluydu ve bu, en önemli küresel spor etkinliklerinden biri haline geldi. 28 Haziran 1914'te, Bosnalı bir Sırp milliyetçisi tarafından Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı Arşidük Franz Ferdinand'ın suikastı, 1. Dünya Savaşı'nın başlangıcını tetikledi. Suikast, Avrupa güçleri arasındaki mevcut gerilimleri arttırdı, politik ve askeri hareketler zinciriyle sonuçlanan küresel bir çatışmaya yol açtı. Wiley Post ve Harold Gatty'nin 1931'deki tek motorlu uçaklarıyla dünya turu, havacılık tarihinde önemli bir aşama olarak öne çıktı. Uçuş, dünya iletişimini sağlamak ve coğrafi engelleri aşmak gibi havacılık potansiyelini gözler önüne serdi. Aynı zamanda, Post ve Getty'nin dünya çapında uçabilmesi için ilkel araçlar ve haritalara dayalı navigasyon sistemleri kullanmaları, havacılık teknolojisini ve sınırlarını zorladı. Blues Brothers, blues ve soul müziğine olan ilgiyi canlandıran kült bir komedi filmidir. Film ayrıca Ray Charles, James Brown ve Aretha Franklin gibi efsanevi sanatçıların da dikkat çeken müzik performanslarına sahiptir. 2001 yılında ABD, Çin'e kalıcı ve normal ticaret ilişkileri vererek, Dünya Ticaret Örgütü üyeliğini uzattı. Bu, iki ülke arasında ticaret fırsatlarının açılması anlamında önemli bir olaydı ve sonuçta artan ekonomik ilişkiler ve büyümeye yol açtı. Eğer videodan hoşlandıysanız, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir video yayınlanacak.